Ya ben yine aynı şeyi yaptım ya. Yine başlatacağım diye şey yaptım. Neyse arkadaşlar. Şu kaküller de hazır. Hemen şöyle diğer kaküllerimin yanına bırakıyorum. Şimdi diğer kaküllerde sıra. Bekleyin beni. Arkadaşlar bunu da yaptım. Şimdi asıl ana geldik. Şimdi kızımızı alalım. Kızımız. Şöyle burada da şeyler var. Ben sarıdan başlamak istiyorum. Ay. Birazcık karışık kaldığı için şöyle takıyorum. Kerkillerini keselim. <laughs> Gözüme geliyor arkadaşlar. O kadar uzun yapacağımı bilmiyordum. Gözünü acıtıyordur bu şimdi. Evet arkadaşlar, diğer kerkimizi de hemen yapıştıracağım. Arkadaşlar şey koymadan yapmışım bunu. O yüzden şey koyacağım. Şimdi diğer kerkimizi alalım. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi diğer kerkillerimi de hemen kerkil de buraya. Arkadaşlar çok uzun kerkilleri var bu kızımızın. Arkadaşlar inşallah bir saat falan olmamıştır çünkü izlemesi sıkıcı olur. Ben çok eğlenceli <laughs> bana göre.
Arkadaşlar indirmediğim bütün videoları bugün indireceğim. Bir saat falan yazıyorsa inanmayın çünkü onlar dört, üç gün falan önce, iki ay, iki hafta, ay iki ay falan değil de hafta ya da gün. Hafta ya da gün. Evet arkadaşlar, keselim. Arkadaşlar çok güzel. Kesinlikle yapın arkadaşlar. Videomuzun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.